Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün FIFA maçı yapıyoruz. Evet arkadaşlar, FIFA maçı 4. Evet 4. Şu anda az önce YouTube'a baktım. Ne dersem işte hemen maça girelim, bir şey demeyeyim. Uzun zamandır gelmiyor. Bir iki hafta oldu galiba. Şeyine bakmadım. Şimdi bizimki böyle. Mbappe'yi çıkartmıştım. Onlarınki böyle. 15. dakikadan başlayacak maç öyle. Ben yapmadım. Oh be. 0-0 inşallah bir gol atarız. Orada Mbappe var. Mbappe. Top aldı. Mbappe. Mbappe gidiyor. Mbappe. Mbappe. Mbappe ne yaptın Mbappe? Mbappe. Ronaldo. Orada Goddem'i var. Pasını verdi. Kaçırdı. Gole bak. Ya dümdüz kafa at. Nereye veriyorsun ya? Evet. Onun faul yok. Wilson gidiyor şimdi. Wilson kimse tutamıyor. Wilson pasını verirse yenilirler. Matchup. Neden verdin? Matchup ilerliyor. Ortada kimse yok. Adam bekliyor adamları. Mbappe oradan vurdu. Sonunda bir gol attık. Öldü adam. 41 artı 1. Ay. 45 artı 1. Bunu PES gibi değil mesela. 2 dakika uzatma verince. Lan ne yapıyorsun? Babel top neden tutamadım Babel? Ne çıktı? Wilson var orada. İçeride Gutte'yi gördük. Yerden ver ne olur, yerden ver. Artistik yapmaya gerek yok. Vur şu topa. Şu oyuncuyu bir yerden çıkartacağım da. Çıkartamıyorum.
Ya kimdi o ya? Biliyor musun o? Villas değil. İsmi Villas'a benziyordu. Şimdi biraz zevksiz oluyor. Neyse o zaman ben anlatayım. Nereye vurdun? Nereye vurdum be? 1-0 yeniyor takımımız. Arkadaşlar bu arada izlenmemize böyle bakmadım bir iki gün. İzlenmemize hesabımıza giren kişi. Bakmadım böyle bir iki gün. 681 olmuş ya. İşte girmediyseniz girebilirsiniz. Ondan. Bendenmiş. Ha Williams. Allah senin gibi kaleci ya. Satacağım seni. Gotek sen git. Çok güzel bir ortayla. Mbappe vur. Ver Mbappe'ye. Vur Mbappe. Vursana şu topa. 1-1 bitti. Maç fotoğraf çektim yanlışlıkla. Neyse arkadaşlar maçımız 1-1 bitti. Ne başarısız ya. Yeniden deneyelim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.